Herkese merhabalar. Knight Royale nasıl oynanır? Biliyorsunuz ki bugünkü patch'te tekrardan aktif oldu etkinlik. Son bir ve giriyoruz. Evet arkadaşlar, doğduğunuz yer evet çok önemli ama önceliğiniz şöyle olmalı. E, S V S C olmalı. S V S C nasıl düşer onu söyleyeyim öncelikle. Zaten Wandered'ı işaretledim gördüğünüz gibi. E, Wandered'dan daha hızlı düşüyor S V S C. O yüzden ilk onu kesiyorum. Burada doğduğum için. Yanında da Rabbit var. Ona da vuralım. Level atlayalım hızlıdan. Burada skill harcama sebebim dediğim gibi S V S C çıkarsa daha iyi iş yapmak için. Evet, şans olarak çıkmadı ama silahımızı güçlendirdik. Bu diğer yaratıklardan genel olarak e, pot, ok, ok toplayabilirsiniz. Bir de arada bir item düşüyor. Bakın mesela e, yine bir item düştü. Bu sefer kıyafet düştü. Krovaz kafalık. Snowman'den de bu arkadaşlar bu arada S V S C düşüyor. Çok nadir ama Snowman'den düşenler. Ve en fazla X P veren genel olarak Snowman'dir. Bilginiz olsun. Hızlı kesilir ve çok hızlı level atlatır X P yönünden. Snowman gördüğünüzde kaçırmayın. Bazı haritaların noktalarında iç içe Snowman'ler çıkıyor. Hızlı hızlı. Genelde de e, mobların çıkma süresi bir dakika, bir buçuk dakikada bir tekrardan yeniden yerinde doğuyor. Bu arada anlatırken hem e, hızlıca mob kesmeye devam ediyorum. Golden'ı kesebiliriz şu anda. Elimizde çünkü Two-Handed Sword var. Skill kullanacağız. Sağa sola dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Keserken biri darlayabilir sizi. Ama ben bundan level atlayacağımı düşünüyorum. Atlatmadı. doksan üçte kaldık. Neyse, sıkıntı yok. Blink ve Rice Scroll'umuz geldi. Darlayacağım birini arıyorum ama herkes çok uzak. Herkes farm peşinde, level atlama peşinde. Ben yine dediğim gibi e, bir, bir buçuk dakikada bir çıkıyor moblar. Tekrardan eski yerinde. O yüzden aşağı doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane biri Golden Puppy'yi kesiyor. Golden Puppy'yi bu levellerde kesmek biraz zor. Canı çok düşmüş olabilir. O yüzden yokluyorum arkadaşı. Rush Scroll'um, her şeyim var zaten. Bir tur vurdum, Master yandı. Devam edebilirsiniz. Elinde güzel bir bow varmış. İnşallah bize gelir. Gelmedi. Item upgrade geldi arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim size. Item upgrade yaparken üstünüzde en kötü bir tane boşluk olması gerekiyor. Yoksa item upgrade yapamazsınız. Hata verir. O yüzden şu an biraz sonra şurada bir aksiyonu bir atlatayım. Şunu da keselim. S V S C çıkar diye. Arkadaşlar bana dalıyor. Burada bir oyun yapmamız lazım. Evet. Golden Puppy'yi kestiğim için bir adım öndeyim. Gördüğünüz gibi sadece bir e, nasıl diyeyim, skill aldığım için Golden Puppy'den. Evet, kutuyu da çaldım. Bundan da bir S V S C çıkarsa tadından yenmez. Arkadaşı bırakıyorum. Zaten o kötü durumda. Evet, S V S C'mizi aldık. Dediğim gibi Wandered'dan genelde hızlı çıkıyor. Bu kişi de zaten S V S C var herhalde, hızlı koşuyor. Bana dayanamaz bu. Çünkü çok yıllardır oynadığım için.
Master yandı ve tek yedi. Evet, Golden Puppy'miz var yine. İçin, biliyorsunuz demin yaptığım hareket Golden Puppy'nin içinden çıkan scroll'lardan taşıdı bizi. Şu an gayet iyiyiz. Ee, şunları da hızlıca keselim. Yine Krowaz göğüslük çıktı. Onu da aldık. Çok e, seri oynamanız gerekiyor. Çünkü kutuyu alamazsınız bazı bazı durumlarda. Üstünüz dolu oluyor. Mesela üstüm doldu şu an, bir tane potu harcamak zorundayım. Diğer scroll'ları atmak istemedim çöpe. Bu arkadaş A F K gibi ya da yeni öğreniyor etkinliği. Bayağı bir ok yedi zaten. Benim canıma nazaran nereden baksanız yüz can gitti adamdan şu anda. Evet, tertemiz bir kill geldi. Neden? Çünkü Golden Puppy'ye de daldı. Hasar aldı orada. Bayağı düştü. Evet, güzel bir bow geldi. Bu en son bow zaten. Bir de silahlarda da en son silah olarak Two-Handed Sword geçerli. Üstüm dolu olduğu için hala upgrade yapamıyorum. Çünkü anlık bir aksiyon olabilir. Evet, two-handed'larımızı yerleştirdik. Başka bir item almamıza gerek kalmadı. Ben okumu güçlendiriyorum. Neden derseniz üzerimdeki scroll'ları harcamamam gerekiyor. Çöpe atmak istemiyorum. Biraz sonra zaten bir tane daha Golden Puppy keser. İçinden upgrade scroll alırız. Etkinliğe alışamayacağım diye korkmayın. iki üç kere girdiğinizde genel olarak oturuyor. Sadece mantığı çözmeniz gerekiyor. Dediğim gibi S V S C çok önemli. S V S C'siz, S V S C'li bir adama karşı çok zor e, kesersiniz. Yani bilgili olmanız gerekiyor ve yüksek level olmanız gerekiyor. Bu arkadaş temiz zaten. Oku da çıkarmıyor elinden. Pot harcamaya gerek yok. Level atlayacağım için X P'nize de aşağıdan bakabilirsiniz. Yani adamı kestiğinde pota gerek var mı diye. Mesela Snowman çıktı. Dediğim gibi X P'si çok fazla veriyor. Bakın mesela yüzde nereden baksanız otuz beş otuz dört X P verdi. Hiç durmuyorum arkadaşlar. Direkt e, mobları kese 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 hem X P kasıyorum hem pot çıkarıyorum kendime. Zaten itemlerim dolu şu an. Sadece X P ve pota odaklanıyorum. Çünkü ilerleyen seviyelerde pota çok ihtiyacınız olacak. Bu arkadaş kaçamaz benden. Zaten elinde de güçsüz bir item var. Ok sıkmaya devam ediyorum ki karşı atak yapılmadı şu anda. iki üç tane ok saplarım diye bekledim. Two-Handed Sword'larımız gayet iyi. Sadece birine e, upgrade yapmam gerekiyor. Evet. Upgrade scroll çıktı. Şimdi buradan bir tane bir şey silmem gerekiyor ki bir tane boşluk olsun. Bir de potu harcayacağım sanırım. Bakın hem hatayı da göstereyim size. Yani dediğim gibi e, şu an üstümde yer olmadığı için yapmıyordu. Şu an upgrade'imizi yaptık. İki silahımız da şu anda seksen dört A P'de.
Evet, bu arkadaş da kendine güvenmiş. Okla devam ediyor. Ben silahla geliyorum. Ama ok saplaması iyi bu arada. Potlarımı yedi. Ben de biraz saplayayım. Bakın skill de vurabiliyorsunuz. Ee, aktif skillinizde oklayken vurabiliyorsunuz bu arada. Onu da kullanabilirsiniz. Ben şu an skillimi vurdum. Aslında o arkadaşım bana gelip saldırması lazımdı. Silahlarını takıp. Öyle bir şey yapmadı. İşte bilmediği için belki o yüzden şu anda kaçıyor. Şuradan zaten ölecek o. Birazdan ışınlanırım ona. Gerçi ışınlanma da yok ama. Evet, burada Two-Handed'lı bir arkadaş var. Kutuyu çalamadık. Ama kutuya baktıra, baktırmadık. Kafası dağıldı şu anda. Bir elinde kukri var. Buna pot harcayacağım. Biraz sonra ölecek zaten. Tamam, güzel. Ne kadar kill alırsanız o kadar Soul Gem artışı oluyor. Yani birer tane artıyor, öyle söyleyeyim size. Evet, Wanderer'ı kestik. Bir S V S C alırız. Güzel. S V S C neden alırız arkadaşlar? Ee, daha iki seviye var. iki seviye dediğinizde yaklaşık dört beş dakika sürüyor zaten. O süre zarfında bir tane daha S V S C bulursanız ortada S V S C'siz gezmezsiniz. Çünkü sonda ortaya gittiğimizde bir kapışma dönebilir. Şu an biz işlemimizi artıladık. Adamlardan daha iyi durumdayız. Burayı hızlıca geçiyorum. Burada kesmem gerekiyor çünkü X P level atlamam için. Pot da harcamamam gerekiyor. Tamamen hayatta kalma modu. Chitin bot düştü. Üstüm dolu dediğim gibi anlık böyle hızlı hareketlerle almanız gerekiyor. Bir anda arkanızdan biri çıkıp size dalabilir. Evet, dediğim olay burada. Snowman'ler iç içe. Yüksek X P veriyor. Burada doğan olabiliyor bazen şans eseri. Bakın bir anda level atlatıyor. Golden Puppy'lerden bile daha fazla X P veriyor diye biliyorum. Wanderer'ı kestik. S V S C çıkmasa da olur artık. Bakın S V S C'mi harcamıyorum. Dediğim gibi ihtiyacım olacak. E, burada zehire girdik. Zehir de sol taraftan görebilirsiniz haritada. Mesela şu anda üçüncü pozisyonda diyor. Biz e, üçüncü pozisyonun içindeyiz. Biraz sonra dörde geçtiğinde üçten çıkmamız gerekiyor. Zaten o yüzden yukarı yönlendiriyorum kendimi yavaş yavaş. Evet, zehre girdik yine. Haritayı da kullanın. Nerede olduğunuzu görün. Bazen nokta çizgide bile e, haritada vurmayabiliyor. Bakın şimdi yukarıya doğru çıkacağım burada. Ama şunları kesmem gerekiyor.
Canınız düştüğünde korkmadan dediğim gibi arkanıza, sağınıza, solunuza bakarsanız pot basma masrafı da olmaz. İlerleyen sev-, e, dakikalarda P K'da potunuz da kalmış olur. Evet, boss çıktı diyor. Sol altta Current Delegate diye bir yazı çıktı gördüğünüz üzere. dört yüz yirmi beş yüz bir. Tam Yellow Dog'un arka tarafında çıktı büyük ihtimal. Evet. Geliyor zaten. Koordinatlara da giderek, e, öğrenebilirsiniz zamanla, ben alıştığım için şu anda. Bu da ne işe yarıyor? Hem X P konusunda işe yarıyor. Hem de, e, sana size atak S C basıyor. Bir beş altı dakika sanırım. beş altı dakikalığına. dört kişi kalmış. Dördüncü pozisyondayız şu anda. İçindeyiz. Zehir hala gelmedi. Bir tane arkadaşı gördüm ama şurayı bir kesmem gerekiyor level için. Snowman'lerle, e, Wandered'lar var. Haritaya hakim olduğum için artık her yerde ne çıktığını bilebiliyorum. Güzel bir etkinlik. Ee, şöyle burada bu etkinlikte genel olarak ben, e, Bronze Premium'u tercih ediyorum. Neden derseniz Bronze Premium'u pazarda satabiliyorsunuz bu arada püf nokta olarak. Zaten, e, oyun bittikten sonra, etkinlik bittikten sonra size o alanı da göstereyim. Neler alabileceğinizi az arkadaşlarımız biliyordur ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Şurada bir arkadaş var. Bir gidelim. Sanırım S V S C'si yok. Wandered kesmeye çalışıyor bakın. Snowman'e gidiyor şu an. Hızlıca yetişmem gerekiyor. Keserse bulursa S V S C sıkıntı yaşayabiliriz. Belki bizden güçlüdür. Bir tane ok sapladık. Evet, S V S C'si yok. Bakın şimdi. Vuracağım, kaçacağım bir anda. yüz kırk üç yedi. Yani nereden baksanız iki tane büyük potunu yemiş oldum adamın. Ve bastı şu anda. Bakın hala vuruyorum. üç, üç potu yedim neredeyse. dört potu yedim. Yani arkadaşım potu kalmadı diyebilirim. Çünkü fazla biriktirmemiştir. Bakın dönüp bir kere vurdu. Ben zaten çok iyi vurdum ona. Bakın darlıyorum bu şekilde. Sinir edene kadar. Yani S V S C'nin önemini burada anlayabilirsiniz. Skill'ler de bazen vurmuyor. Evet. Hiç zorlanmadan kolay bir şekilde kestik. İçindekiler önemli değil. Zaten fullüz artık. Sadece kıyafet çıkarsa takabilirsiniz. Ben bir ara e, Holy, Holy set yapmıştım sanırım. Öyle hatırlıyorum. E, genelde videoları atmıyorum ama bazı arkadaşlarımız merak ediyor. Hani bu etkinlik nasıl oynanıyor, nasıl gidiyor diye. Bir anlatmak istedim. İzleyenlere de teşekkür ederim. Son üç kişi kaldı. Şimdi beşinci pozisyon geldi. Zehre girdik. İçeri girmem gerekiyor. elli elli canım gidecek birazdan. Bakın gitti mesela. İçeri girelim bakalım biri var mı? Bu arada Knight Royale'de bir bug var sanırım. O düzeltilmemiş mi, düzelmiş mi bilmiyorum. Ee, dışarıda takıldığınızda zehir bazen vurmamaya başlıyor. Bir sıkıntı oluyor. Ha, bir tane kişi var burada. Bakalım ne yapacağız.
Bakın mesela ışınlandı. Vuramadan hemen bir linkimi attım. Tertemiz. E, scroll'u boşa gitti. Potları da boşa gidiyor hala. Bakın ok atmaya devam ediyorum. Korkmuyorum çünkü kendisinden. Potum az olsa bile. Hala kaçıyor. Mesela ben olsam kaçmam. Direkt alırım. İki tane şeyim var zaten. Two-handed'ım var. Bakalım nasıl bir e, taktik sergileyecek arkadaş. Şunu alabilirsem. Bakın mesela bazen vurmuyor. Yani sinir edebiliyor sizi oyun. Mesela iki tane daha vurdum. Bir potu gitti şu anda büyük potlardan. O kutudan pot çıkıyor genel olarak. Bir tane daha vurdum. Madonlu arkadaş. Gayet iyi. Tertemiz bir win olabilir. Evet, arkadaşı şu an canı kalmadı. Ve pot da basmıyor. Büyük ihtimal ha, pot bastı şu an. Hala zorluyor kendini. Vurdu. Ben de dönüp bir tane vurmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Ben okla vurdum yanlışlıkla heyecandan. Ama sıkıntı yok. Yani zaten e, ne kadar hasar verdiğimi, ne kadar potu gittiğini bilebildiğim için çok sıkıntı olmadı bu arkadaşın durumu. Evet. Bir tane arkadaşımız yok. Ortada olmalıydı şu an. Büyük ihtimal e, o dediğim bug'u kullanıyor. Yani şöyle. Şimdi yukarıda bir yazı var. Diyor ki e, gaza girdiniz damage yiyebilirsiniz diyor. Evet, elli can gitti ya şu anda. Bakın aşağı gezeceğim şimdi. Her beş veya on saniyede canımın şu an gitmesi gerekiyor. Bakın mesela on saniye geçecek birazdan. Canım gitmeyecek. Eğer düzelmediyse hala devam. Bakın mesela e, gazdan çıktığını söylüyor. Yani sanki ben e, beşinci pozisyon, yani ortaya gitmişim gibi bir hava yaratıyor. Bakın mesela bir daha girdin diyor. Ya bir sıkıntı var. Bunu bu videoyu zaten Entity Game'e gönderirim ben. Normalde burada sürekli canımın gitmesi gerekiyor. Dayanmadan ortada kapışmamız gerekiyor. Arkadaş da zaten o bug'u kullanıyor büyük ihtimal. Onu bulmaya çalışacağım ama burada bir yerde değil. Gezeceğim bayağı. Yani videoyu hızlandırırım büyük ihtimal burada. Burada bir yerde takılıyordur o. E, neden ölmüyor derseniz, hani arada bir zehir vuruyor ama. Şimdi burada sürekli level atladığı için her yeri geziyor takır takır. Hem pot çıkıyor hem level atlıyor Char'la. O yüzden ölmüyor ve son dakikaya kadar dayanıyor. En sonki stage'de herkese zehir vur- vuruyor harita. Herkese zehir vurduğu için nerede olursanız olun e, canınız gitmeye başlıyor. O yüzden potu çok olan, genel olarak zaten hızlı hızlı dolaşan adam burada birinci oluyor. Ama ben dediğim gibi bir o arkadaşı aramaya çalışıyorum şu an. Nerede olduğunu bulabileyim diye. Uzakta da olabilir. Şans eseri. Ama ben de o arkadaş gibi şu an dayanmam gerekiyor. O haksız bir oyun oynuyor şu anda. Ben de o haksızlığa katılmak zorunda kalıyorum. Neden? Çünkü emek verdim. O emeği de kazanmak için bu arkadaşı bulmam gerekecek. Bulamazsam da e, sanırım oyun kili yüksek olana birincilik verecek. Bakın hala takılıyorum içinden pot çıkarsa diye, kurtarsın beni diye.
Biraz sonra yine içeri gireriz. Ee, gelmiş mi gelmemiş mi diye. Çünkü can pot toplayıp gelen olabilir vesaire. Bakın hala kesiyorum. Bazen oklar seri seri çarpıyor. Bazen de e, boş geçiyor. Yani vurdukça hasar vermiyor. Bir girelim içeri. Evet, gelmiş. Evet, sonunda. Normalde daha erken gelmeliydi. Çünkü dediğim gibi o bug'u kullanıyor arkadaş. Akıllılık yapıp. Ben de kusura bakmayın bu arada. Bu bug'u kullanmam normalde. Ben ortaya gelir savaşır oyunumu bitiririm. Ama bu arkadaşlar işte böyle e, katakulliden birinci olmaya çalışıyor bu şekilde. Dediğim gibi aramaya çalıştım zaten yoktu. Şu an ben de çıksam dışarı bu kişiyi kovalamak istemesem ben de takıla takıla birinci olurum burada. Ama ben onu yapmak istemiyorum. Kill almak istiyorum. Bakın mesela Survivor yazısının altında stage bitti. Şu anda nerede olursanız olun, yani ortada kapışıyoruz ya, zehrin içindeyiz. Şu anda canımızın sürekli gitmesi gerekiyor. Bakın başladı zaten. Mesela bu durumda bu duruma gelmeden oyunun bitmesi gerekiyordu. Yani beşinci stage'in bitmesi, bitmesine yakın oyun bitmesi gerekiyordu. Ama o dediğim gibi o bug'u kullanan arkadaşlar genel olarak altıncı stage'e geçirttiriyor. Yani artık tamamen oyun bitiyor. Zehirden ölen sonuncu kimse veya ilkinci kimse o oluyor. yetmiş tane aldık. on tane killimiz var. dokuz tane soul gem verdi. Evet, şu N P C'ye tıkladığınızda Event Emblem var. Ibex Pot var. V I P K var. E, Alencia Wing var. Solar Pendant'ın çok bir önemi yok. E, yani işe yaramıyor. Bir yerde bulursam fotoğrafını eklerim. Ama ben dediğim gibi bronz pire alıp satıyorum. Daha iyi oluyor. İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.